Amerika'da şirket kurarak vize alabilir miyim?
Amerika'da şirket kurarak vize almak mümkün. Amerika'da sıfırdan bir şirket kurup startup olarak yatırım yaptığınızda E2 vizesi alabilirsiniz. Ya da yatırım yapmadan ticaret anlaşmasının olduğu ülke vatandaşıysanız bir ticaret yaparak, ithalat veya ihracat yaparak E1 vizesini almanız mümkün. Burada çeşitli detaylar var, şirket yükümlülükleri var ama aktif bir iş olduğu müddetçe şirket kurduğunuzda Amerika'da E1 vizesi ticaret aracılığıyla veya yatırım aracılığıyla E2 vizesi alabilirsiniz. Burada bir yatırımla alakalı olarak şunu söyleyebilirim. Minimum şartı yok aslında. Ancak şirketin aktif olması ve substantial bir amount dediğimiz, yani yeterli miktarda olması gerekiyor.
E2 vizesi için minimum yatırım miktarı şartı var mı?
Minimum bir alt limit yok ama de facto şeylerden bahsedebiliriz tabii ki. Özellikle şunu söyleyebilirim. Aynı miktardaki aynı yatırım üzerinden bir dosya Amerika'da statü değişikliğiyle yapıldığında kabul alırken konsolosluk üzerinden yapıldığında kabul edilmeyebiliyor. Aslında standartlar aynı ancak kriterler farklı olabiliyor.
Yatırım vizesinde ABD'ye gelip Amerika'dan başvurmak daha mı avantajlı?
Evet, biz clientlarımıza Amerika'da statü değişikliği yapmalarını tavsiye ediyoruz eğer yatırım miktarları düşükse.
E1 vizesi ve E2 vizesi arasındaki fark nedir?
E1 ile E2 arasındaki temel fark, ikisinde de şirketiniz var, fark etmiyor. E2'da sermayenizin kaynağını göstermeniz gerekiyor ve ortada bir şirkete yatırılmış sermayenin şirket için kullanılmış olması gerekiyor. Ama E1 vizesinde ticaret dediğimiz, örnek veriyorum, bir mal getiriyorsunuz ve Amerika'da satacaksınız. Bunun için sermayenizi ispat etmeniz gerekmiyor. Bir mal getirdiğiniz ve onu sattığınızı göstermek yeterli oluyor. Tabii bunun ekstra şartları var. İşte ticaretin birkaç defa olması gibi, yeterli düzeyde olması gibi şartlar var. Ama temel olarak bir yatırım yapmanız gerek.
E1 ve E2 vize türleri Green Card'a gidiyor mu?
Bu soru çok geliyor. Green Card'a gitme dediğimiz şey aslında bu vizeler üzerinden Green Card'a başvuramıyorsunuz demek. Ama Green Card'ın kategorileri var ve metotları var. Yatırım yoluyla Green Card alınabilir mi diye soru sorulması gerekir aslında. Evet, yatırım yoluyla Green Card alınabilir ama bunun için yatırım miktarının çok daha yüksek olduğu ve kriterlerin olduğu bir model, EB5 modeli var. Buna göre işte şu an için rakamları söylüyorum, 800 bin dolar alt seviye bölgelerdeki Regional Development Center'larla yapılan yatırım ya da kendi şirketinize 1 milyon 50 bin dolar yatırım yapıp 10 işçi şartını sağladığınız takdirde EB5 yoluyla Green Card alabilirsiniz. Bu şu demek, yatırımcı vizesiyle buraya geldiniz, ailenizle beraber, ailenizi de getirebiliyorsunuz E1 ve E2 vizelerinde. Hatta eşlerin çalışma izni olduğunu da söylemeliyim.
Buraya geldikten sonra başka Green Card yolları üzerinden Green Card almanız mümkün. Örnek veriyorum, employment based olabilir, mümkünse family based olabilir. Pek çok Green Card türünden faydalanabilirsiniz. Onun için sorunun cevabı Green Card'a gitmiyor, doğru. Ancak zaten Green Card'a gitme tabiri tam olarak doğru değil.
E2 vizesi aldığınız en düşük yatırım miktarı ne kadar?
Bizim en düşük yaptığımız başvuru 40 bin dolardı. Daha düşük rakam alınabilir mi? Alınabilir.